Evet, yayınımıza başladık. Ee, öncelikle ben gelenleri görebilecek miyim? Sanıyorum burada yazılanları ve gelenleri görebileceğim. Ben katılım devam ederken şeffaf bir şekilde buraya yorumları tek tek gireceğim. Ve akabinde çark olacak. Çarkı çevireceğiz ve kazanana hediyesini veriyor olacağız. Çok uzun bir yorum sahibi Mehmet Ali ile başladık. Daha sonrasında Furkan Köse var. Onu da yazalım. Ayşe Akköse istememişti. Ahmet Ceyhun bilir. Onu da yazalım. Tamam. Zeynep Şahin istememiş. Sevilay Esen istememiş. Ayfer Aydın. Evet. Sevgiler. Teşekkürler. Kıymet. Özge Güngör. Portatif olacak demiş. Selami Şimşek. O bir şey istiyorsanız ben size alayım demişti. Hazal Yılmaz Kocayayla'dan takipçimiz. O da Ocak demiş. Doğa Yareni yorumda bulunmuş. Paşalı kamp sandalyesi istemiş. Özge Coşkun. Bazı yorumların altında oldu da inşallah onları kaçırmam. Kaçırmam ya. Kaçırmam. Niye kaçırmam? Sandalye bize çıkarsa Fatih Aslan Türk'le de karşılaşmıştık Kocayayla'da. Serhat Demirel. Bu arada ben bir şey yazıyorsanız göremiyorum da şuradan. Evet. Eşim uzaklardan yazmış. Kendisi bugün burada değil. Emeğinize sağlık. Bin abone. Çekilişte kamp hoca. Kimya dersim. Kimya dersimi de ekledik. Güzel video, farklı yerler. Devamını bekliyoruz. Drone çekimleri çok başarılı. Sağ olun. Kerim Albayrak. Kerim Albayrak. Ocak demiş. Özlem İstan. Özlem İstan. O da Ocak demiş. Ahmet Erdeğer.
O da ocak demiş. Mehmet Kısaoğlu. Bayağı çark doldu taşıyor. Tamam, sandalye demişti. Tın tın tın. Kamp ocağı, Bahar Yardım. Bahar Yardım. Onu da ekledik. Çadırımız ocak çıkarsa çok güzel olacak. Nesrin Güngör. Tamam. İzlemeye devam edeceğiz. Teşekkürler. Harikasınız. Sağ olun. Hı, şurada mesela altı yorum var. Muhtemelen bu yorumlardan bir tanesi. Evet. Koca portatif ocak. Ay, Koca portatif ocak yazıyorum. Hatice Melek Gökçen. Onu da ekledik. Kazasız belasız teşekkür ederiz. Özge Coşkun'u yazmış mıydık? Özge Coşkun'u yazmamıştık. Onu da yazıyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun sizler de. Kamp sandalyem kırıldı. Evet, ilk gelen yorumdu galiba. Özge Uykun. Koca sandalye. Artık gerçekten gözük <laughs> gözükmüyor. Şükrü Demir. Birol Beyazgül ocak olursa iyi olur demiş. Mehtap Aslan kamp ocağı demiş. Osman Aydemir kamp ocağı demiş. Abdurrahim Abdurrahim Yılmaz, o da ocak demiş. Ocak çok takipçisi var ya. Sükunet ocak demiş. Hasan Leblebici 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 evet. Ocak demiş. Servet Er Yılmaz. Bu da ocak demiş. Burada da iki yorum var. Bakalım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Bina bana. Bir, ha, Sükuneti yazdık zaten. Ve bitti. Açmadığım iki yorum var mı? Eğer yayında olan, katılan varsa ve isminin olmadığını düşünen varsa onu da tekrar bakabiliriz. Artık yorumlar kapalı. Yeni yazılan yorumları dahil edemiyoruz. Çünkü o zaman herkes şimdi yazar. O yüzden dahil edemiyoruz. Tın tın tın. Şurada Serkan Bilgiç'i, aynen Serkan Bilgiç'i atlamışız. Bakıyorum. Evet. Yazmamışız. Onu da yazalım. Güzel oldu. Tekrar dönüp baktığımız Serkan Bilgiç.
Peki, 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 peki. Tamam, başka kimse kalmadı. Bakıyoruz. Maalesef hakkınızı kaybettiniz. Ben paylaştım. Şimdi hazırsak çekilişi başlatıyorum. Başlatıyorum. Başlattım. Ve ilk yorum yapan <laughs> Özge Uykun'a geldi. Ee, ben şunu şuraya not alayım. Özge Uykun olarak. Bir de eğer hani muhtemelen buluruz ama olur da denk gelemezsek diye Özge Uykun'u listeden çıkarıp bir yedek talihli belirlemek için bir tane daha çevireceğim. Bu da eğer Özge ile denk gelemezsek ikinci kişi olsun diye. Bu da Ahmet Ceyhun Bilir olarak çıktı. Onu da not alayım. Evet. Özge Uygun'u tebrik ediyoruz. Ee, umuyorum iyi günlerde kullanır. Hatta kamp sandalyesi kırılmıştı. İlk yazan da oydu. Hani gerçekten e, çok net hatırlıyorum. Umuyorum iyi günlerde kullanır. Ee, biz de daha da büyüdükçe daha farklı çekilişlerle de birlikte olabiliriz. Yani ilk hedeflerimizden bir tanesi bin aboneye ulaşmaktı. Herkesin çok büyük katkısı var. Çok teşekkürler. Ee, on bin, yüz bin, belki bir milyon olunca da belki araba veririz falan <laughs> demişim. Maksat şey burada amaç e, biz bir mutluluk yaşadık. Bu mutluluğu paylaşalım, birlikte yaşayalım da. Teşekkür ediyorum katılanlara. E, yayını burada sonlandırıyoruz. Bu YouTube'da kalıyor olacak. E, Özge Uykun ya da Ahmet Ceyhun bilir, ulaşabilir. Biz de kendisine yazıyor olacağız. Başka maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.